O zaman ne olacak?
Ee?
Eee bu kaçak. Kaçak olunca evlenemeyecek. Ee, çocuk doğarsa ortada kalıverecek. Bu da cücük beyniyle sen düşünmüş düşünmüş ben bebeği aldırayım demiş. Dedim. Ben de dedim olmaz lan dedim. Olmaz lan dedim. Allah'ın dedim verdiği can dedim. Alınama lan dedim. O bebek dedim doğacak lan dedim.
E, nasıl doğacak çocuk lan? Babası kaçak.
Şey, her şey <laughs> doğdu bebek doğdu. Ben kızla anlaşmaya gidiverdim. Türk konsultatına gidiverdim. Nüfusuma alıverdim Türk konsultatına. Ondan sonra nüfusuna alıverince de işte yani Dürüyem İskender bu yapıverdi. Ben nüfusumu alıverdim.
Değil mi lan?
Dedim bile yani Dürüyem ben o gün bu cücük beyninin aklına uyuversem vereceğim iki bin beş yüz avroyu, ne olacak bu gidiverecek çocuğu aldırıverecek. İskender gidiverdi çöpe.
Allah korusun be.
Allah korudu zaten böyle Allah bir de böyle bir titremeyle bana bir fikir veriverdi. Ben de böyle yapıverdim. İyi ki de yapıvermişim bak. Ben öyle yapıvermesem sen şimdi paşam benim diye nasıl vereceksin İskender'i alıp kucağına öyle.
İyi yapmışsın be. İyi ki böyle yapmışsın ha. Allah senden razı olsun. Bak güzelim çocuğu kurtarmışsın be Zühtü.
Sağ ol Dürüyem ya.
Ee, bak görüyor musun? Sen günahını alıyorsun ben de.
Olsun be Dürüyem ya. Zaten bu nüfus cüzdan gelen herkes aynı şeyi yapardı. Önemli değil ya, ne oluverecek? Şimdi sen anladın mı İskender neden beni çok seviyor? Çünkü baba yarısı yaptı beni. Baba yerine koyup duru.
Ya anladım vallahi.
Öyle vallahi yenge. Hani yeri geliyor İskender Zühtü abi benden çok özlüyor ya. İçerliyor ben değilim, içerliyorum. Ama sonra düşünüyorum. Zühtü abimin bana yaptıkları bugün kim yapar? Sahip çıktı bize. Ama ben çok uğraştım ben. Zühtü abimin bana yaptığını kim yapar?
Olsun olsun. Olsun işte ben o gurbet ellerde de. Sizin, senin kızlarımın yerine koyuverdim ben.
Koydu.
İskender'i öyle öyle. Öyle işte. Allah şükür olsun.
Ne haber lan Hayri? Şşş, ağlıyor musun lan sen?
Seni ne?
Lan ben seni ağlatanı var ya çok fena ağlatırım lan Hayri. Yakarım lan bu köyü. Kim ağlattı lan?
Kim ağlatacak? Sen ağlat veriyorsun ama imalat hatası.
Lan ben ne ettim lan sana?
Ne edeceksin ya? Sen beni daha ne edeceksin? Çok içerliği verdim ben seni Yaman. El alemin kızı bir araba laf söylüyor beni. Ha? Kayıtsız kalıveriyorsun sen. Kayıt özelliği olmayan Yaman.
Lan Hayriye, asıl sen beni içerletiyorsun lan. Senin delici, yaralayıcı lafların var ya, kanun kitaplarında altı aydan başlayıp duru biliyor musun? Sonra el alemin kızı gelip beni sana karşı savunmak zorunda kalıyor lan. Sen bana imalat hatası deyip durun. Elin kızı gelip sen tasarım harikasın diyor lan. Ben ne edem lan Hayriye? Ben mi diyorum lan el alemin kızına bana güzel laflar et diye lan? Ben ne edip durum lan? He?
El alemin kızı yani.
Tabii el alemin kızı lan. Senden gayri bütün kızlar el alemin kızı lan benim için. Ben seni bir kere sevmişim lan. Bir kere sevdim sen. Ben seni. Hem düşün lan. Seni benden daha fazla kim sever lan? Ben deli divane olmuşum lan. Alabildiğine deli divaneyim lan sene.
Seviyorsun beni değil mi Yaman?
Helbert yani lan. Tek sen. İlle de sen lan Hayriye. Ama sen beni örseleyip durun. Yaralayıp durun beni. Kanadımı kırıp durun sen. İçerliye içerliye içerlek bir adam oldum lan ben. Gözyaşım içime kanayıp duru benim biliyor musun? Senin delici, yaralayıcı lafların karşısında Hayriye biliyor musun?
İyi. <clears throat> Çok özür dilerim Yaman. Yani.
Özür dileme lan. Sev beni lan sev.
Çok seviyorum ben seni Yaman. Vallahi bak çok seviyorum.
Sevmiyorsun Hayriye. Örselendim ben. Yaralandım lan ben. Çok yaralandım.
Vallahi seviyorum Yaman. Şş, nereye çok seviyorum dedim.
Gidiyorum lan Hayriye. Yaralarımı sarmaya gidiyorum. Acık düşüneceğim. Ben nerede yanlış yaptım lan?
Yaman.
Abi sen var ya sen harbiden dehasın ha. Tam her şey bitti dediğim anda öyle bir manevra yaptın ki yine kurtardın bizi.
Sorma, sorma, sorma.
Helal olsun sana.
Nasip ucuz yırttık vallahi. Bir ara ben de bir karamsarlığa kapılıverdim ama... İşte Yaradan'ın böyle kıvrak bir zeka verivermiş. Böyle birden bir zora düşünce ilham geliyor böyle.
Allah!
Ya Nasip, lan benim bu köyde sevenim yok lan.
Benim başıma bir hal gelip dursa kimse koşturuvermeyecek lan bu köyden.
Ya gerçi ben varım abi de. Yine de ne yapacağız abi?
Köylüyü bir şekilde benim tarafıma çekivermem lazım. Ulan köye şerbetse bile koyuverdik. Tabii yetmiyor tabii. Yani benim bir şekilde bu köylüyü yanıma çekivermem lazım.
Anladım ben seni. Anladım ben seni. Sen şimdi yarışmadan on bin gayme kazandık ya biz. Şimdi sen ona takıp durun.
Yok.
Şimdi o on bin gaymeyi de sen bu ahaliye harcayacaksın. Battı o para.
Lan nasip yok lan oğlum. Gaz gelecek yerden tavuk esirgeni vermez lan.
Aha da ben sana söylüyorum, buraya da yazıyorum. Sen bu ahaliye tavuk çiftliği versen sana bir tane gaz yumurtası vermezler.
Göreceğiz. Göreceğiz. Beraber yaşayıp görüvereceğiz lan.
Göreceğiz abi. Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Buyur. Atsız. Lan hala mı yazıp durun lan şu mektubu? Ha?
Yeniden yazıp durun.
Arkadaş anladık anladık tamam da ne zaman ne zaman bitecek lan bu mektup diye versen diyor.
Arkadaş anladık da ne zaman bitecek bu? Az kaldı. Az kaldı. Sonuna yaklaştım. Bak şaşırtacaksınız yine beni.
Hop. Selamun aleyküm efendim.
Aleykümselam. Duran Aga gel, hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Lan Duran Aga. Ümit kafayı yediydi. Nasıl oluverdi hindi?
Geçecek, geçecek. Geçiciymiş zaten.
İnşallah, inşallah,
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
inşallah.
Bana bakın. Bu Zühtü ödül töreninde benim arkamdan atıp tutuyormuş, doğru mu?
E Duran Aga at mı tut mu diye bir şey yok ya. Yok yok öyle bir şey yok.
Hadi lan, kıvırtmayın hemen. İmdat Çavuş bana her şeyi anlatıverdi. Nerede bakayım o Alman anzusu ha?
Buradayım lan. Voltajı düşük. Buradayım.
Ha? Ne demişler? İti an, çomağı hazırla demişler. Boşuna mı söylemiş büyükler?
Değerli hesap heyeti görüyorsunuz değil mi? Savaş yanlısı, şiddet yanlısı insan kavga çıkartıvermeye çalışıp duruyor ama ben ona oymayı vereceğim. Ben bu voltajı düşüğe oymayı vereceğim.
Lan bana bak. Sen ne ödül alırken benim arkamdan atıp tutuyorsun bakayım, ha?
Ben senin yüzüne de atıp tutun ama sen gelivermediğin için gayfede öyle konuşunca biraz arkandan gibi oluverdi ama centilmen adam yense de yenilse de o ödül törenine geli bükemediği bile öpe.
Hadi lan, ne öpeceğim?
Ha, ha.
Hilebaz, düzenbaz. Hayır, sen nasıl oluyor da o on bin gaymeyi içine sindiriyorsun, ben onu anlamıyorum.
Lan voltajı düşük öyle de güzel bir sindiriyorsun ki aslanlar gibi kendi emeğimle kazanıverdim lan o ben ödülü.
Ey hayrını gör.
He.
Hani ben kazansaydım Yerkesik Spor'a bağışlayacaktım. Sen ne halt edeceksin on bin gaymeyi? Bir de onu söyle bakayım. Ahali duysun.
Duran Aga doğru söylüyor. Şimdiye kadar kazandığı bütün ödülleri hibe ediverdi, bağışlayıverdi. Sen de bağışlarsın değil mi lan Zühtü?
Hem de kuruşu kuruşu he?
Ha.
E sen de bağışla verirsin gari şimdi.
E delikanlı adama da bu yakışır lan Zühtü.
Ya tabii tabii.
Lan lan bir dakika lan ya kesik spo on bin kayma parayı ne yapıverecek? Messi mi transfer edecek lan?
Bakın ahali hemen kıvırtıverdi.
Ne kıvırtı vereceğim lan on bin kayma için, ne olacak, ne kıvırtacak?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Geç Oturuver.
Gel kayınbaba gel.
Bura bura gel. Gel buraya. Tövbe tövbe, ne var lan? Yok gel. Bayram ben bana bir çay ver be.
Yok, beş dakika sonra yeni demledin çayı. He.
Şimdi ne içeceksin?
Yok kardeşim. Yok. Yerkesik spora bayış mayış yok. Ben ben o parayı köy ahalisi için harcayıvereceğim gari.
Değil mi lan?
Dedim bile lan.
Ulan Zühtü, bizim için nasıl hayır ediveceksin sen o paraya?
Alacağım.
He.
Hepinizi, her birinizi pavyona götüreceğim.
Pavyonu mu götüreceksin?
He.
Lan beni de götürüver gari, ben de geleyim.
Lan kayınbaba sensiz olur mu hiç? Gambersiz düğün oluverir mi hiç lan? Takım kaptanı olarak gelivereceksin hem de.
Aferin lan Zühtü, aferin lan.
Ana. Ne lan o? Kim o gelip duran?
O ne lan?
Abo.
Halim ağa, Halim ağa, hemen kaçıver buradan, hemen kaçıver.
Niye kaçacağım lan?
Görmüyor musun? Babam gelip duru, babam gelip duru.
Senin babanın şarap çanağına lan. Neydi lan o?
Neydi o? Aa orada, çabuk kaçıver.
Abo.
E, baba.
Lan baba. Kaçmayacaktım ama kaçıvereyim bari.
Dur, dur, dur,
Bırakın lan beni.
Dur, elini kanı bırakma lan.
Gel lan şunu.
Dur, dur lan. Lan koşun lan arkasından lan.
Ya bu iş çekti benim başıma ya.
Darısı başına, darısı başına.
Abo.
Lan gitsek mi lan?
Yok be abi, deli misin sen? Otur, serseri kurşuna denk geliriz. Otur sen, bırak.
İyi, kayınbabayı da artık Allah kurtarıversin gari ha.
Otur, otur.
Amin, amin.
Ee.
Manyamış lan. Ne vuracak lan benim manyak herif.
Gel lan buraya. Saklanma lan. Lan. Lan çık lan dışarı. Lan, lan bırak lan beni. Lan saklanma, vuracağım lan onu. Kurtaracağım lan bu köyü görelim lan. Bırakın lan beni. Çık lan dışarı. Görün.
Yetti gari. Soracağım lan ben sana. Soracağım lan.
Dede, dede.
Halim Aga'ya. Halim Aga'nın kapısına dayanmak ne demekmiş? Soracağım lan.
Dede, dede bir dinle bak, bir dinle. Hasta o, hasta. Vallahi hasta.
Hastaysa hastalığı bilsin lan. Onu vuracağım, hepten iyileştireceğim.
Dede, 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 deli o deli. Deli deliyle deli mi olacak gari?
Lan vuracağım onu, hepten kurtulacağız işte.
Dede Dede Allah'ını seversen ya.
Allah Allah Allah.
Yapma lan oğlum.
Halima! Halima! Halima!
Bırakın lan, vuracağım ben onu.
Vuracağım lan seni dondan kurşunuyla. Kapatacağım lan kafanı.
Lan bırakın lan beni, vuracağım ben onu. Lan bırakın lan beni, vuracağım ben onu.
Altmış bin lira kurtarın bir
Vuracağım ben.
Çekilin, çekilin.
Lan tamam.
Çekilin tamam, çekilin. Ya çekilin. Ümit yalvarırım kurban olayım bana benim hatırım için ne olur dur. Kız ne yapıyorsun? Deli misin sen? Heh, yapma ne olur bak bizim hatırımız için.
Ha çık bakayım gemçik kız. Lan bu altın dişli. Güzel kızın hatırını affediveriyorum seni. Canını başlıyorum Köreli.
Hadi hadi. Allah Allah. Şimdi bana bak. Biliyorsun Ümit. Hadi kızım siz içeri giriverin hadi hadi. Hadi içeri giriverin.
Geç.
İçeri giriverin hadi. Hadi bakayım.
Düşün düşün. Gir içeri.
Hadi hadi. Hadi kapıya. Te, şapka da gidiverdi. Vallahi.
Bana bak. Bana bak bakayım. <clears throat> Senin Ümit'le aranda ne var?
Ne var?
Anlamıyormuş gibi davranma. Basbayağı sizin Ümit'le aranızda bir şey var. Yoksa eskiden beri ben köylük yerde entrikalara kurban mı gidiyorum?
Aa, Huriye ben ben konuşuverme. Nereden çıkarıveriyorsun?
Kız basbayağı Ümit'in sene ilgisi var. Bana kemçi kız diyor. Sene güzel kız diyor.
Ay Huriyeciğim. Yani belki kafayı yiyince o da benim senden güzel oluverdiğimi anlayıverdi yani. Normal bir şey bu.
Kız seni gebertirim. Gebertirim.
Yanlış anlayıveriyorum. Bir sakin. Bak şimdi o <clears throat> kafayı yedi ya. İkimiz de tanımıyor ya. Ondan diyorum objekt bakıp durunca e tabi belki beni öyle görüveriyor yani.
Sen ne demeye getiriveriyorsun? Sen benden daha mı güzelsin? Onu mu demeye getiriyorsun?
Vallahi şimdi güzellik göreceli bir şey tabii de e, Ümit öyle görüp durur.
Delireceğim. Delireceğim mi sen beni? Delireceğim mi?
Aa, şimdi ben delireceğim ha. Vurmaydın, vurmaydın kafasına çamaşır tokmayla. Ben mi dedim sana? Ha? Ben mi dedim? Zaten benim derdim başımdan aşmış.
İman gitmiş o manyetik alanına girivermiş müteahhitin kızının.
Beni de bir Ümit'ten. Bana ne? Aa, patlayacağım, şiştim ha.
Kız, İman e, bu müteahhit kızın manyetik alanına mı girivermiş?